Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de hileli Brawl Stars oynuyoruz. Söylemesi zor geldi bana. O yüzden hileli Brawl Stars diyerek hemen geçelim diyorum. Arkadaşlar ben şunları bir alayım gel. Hey dostum, bu tarz videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutma. Evet arkadaşlar geldim. Ben sezon kupa kutusunu açıyordum. Ultra kupa kutusu yani. Hadi gelin açalım, ne çıkacak. Ultimi açacağım şimdi bakın. Bunu aldık zaten. Evet. Ya başka yok mu ya? Hep bunlardan çıkıyor.
Graceful entrance.
Kaç elmasım var? Tamam yeter. Efsanevi, efsanevi, efsanevi.
Ready for this.
Olmaz.
Surge Protector!
A gentle fan, a mighty wind.
Ne. Açalım. Ya bunları geç abi ya. Geç geç. Oo! Bu sefer yavaş yavaş açacağım sizin için. Dikkatli görün diye. El Primo'nun kostümü çıktı. O da değil. İnşallah parlar. Hadi. Parlıyor. Çok güzel. Buradan da böyle şeyler çıktı.
Bakalım. Kaç karakter var? 18. Biz bunların hepsini açmamız yok mu beyler?
Forgive me, but it must be done.
Açmamız yok mu?
I bring you the gift of darkness. Your soul is mine. Have much fear, Mortis is here. Feel my wrath. Your soul is mine.
Balıkesir bandırma boşver gitsin. Ana. Papa. Arkadaşlar, Brawl Stars editlik gelmesi için like atıp abone olmanız gerekiyor. Evet, like atıp abone olmanız gerekiyor. Yani arkadaşlar. Bakın Kenji bile dedi. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık yeterli. Devamı gelecek yakında. Like atıp abone olun da öyle gelsin bari ya. Hadi. Ve bye.